Evet. Şu an Balkan Bulvarı'ndayız. Görükle Göçmen Konutları ile Hasanağa'nın arasında kalan bölümde. Kurtuluş Mahallesi. Yeni kurulan bir yer. Bursa'nın yeni merkezi olacak diye söylüyorlar, bilmiyoruz. Ve büyük bir yapılaşma var burada. Buraları size göstermek istedim. Bursa'nın yeni çehresi olacak, yeni yüzü olacak. Balkan Bulvarı. Çoğu bina bitmiş durumda. Pek çoğu da yeni yapılıyor. İçeride yerleşmiş olan insanlar da var yaşayan. Buraya Mado gelecek galiba. Von Steel. Güzel bir site. Yavaş yavaş eczaneler falan. Çiğ köfteci, perdeci. Önceden açılmış. Karşıda Hasanağa var. Evet. Köpekçik geldi. Korkuttu bizi. Evet, yeni yeni projeler, hep tabelalar var. Bu ne? Emir Kooperatif Balkan Evleri diyor. Pek çok site yapılıyor. Pek çok inşaat var. Büyük ihtimalle 3-5 seneye burada boş arazi kalmaz.
Bulvar 24 projesi. Satış ofisleri çok fazla var tabii şu an. Bu taraf yapılmış ve sonradan yıkılmış gibi. Evet, şu vinçlerin olduğu yer karşı taraf inşaat halinde. Bursa'nın yeni podyum parkı gibi bir yer olacak diyorlar. Zannedersem Aralık ayında bitecekmiş. Öyle bir hedefi var. Karşı tarafta köşedeki inşaat bina. Burası da alışveriş merkezi olacak ön kısmı. Evet, burası Podyum Park. Yeni Podyum Parkı olacak denilen yer. Bitince göreceğiz nasıl bir yer olacak. Evet, her tarafta bir inşaat var. Soldaki sağlıkçılar sitesi. Bütün sağlık çalışanları burada da toplanıyormuş. Geneli yani sağlıkçılar, yaşayanlar, sağlık çalışanları. Podyum Park, yeni Podyum Park. Evet, burası da büyük bir alışveriş merkezi olacak şu gördüğünüz yer. Arka tarafa doğru da yine siteleri, oturma daireleri olacak. Nilüferium AVM, Balkan Mahallesi'nin en büyük projesi diye tabelası var. Evet, yani aynı yerden yine. Burası da sağlıkçılar sitesi. Evet, tabelada da görüyorsunuz. TÜSÇAT Sağlıkçılar Kenti Nilüferium Alışveriş Merkezi diyor aynı zamanda. Bayağı bir yer oluşturmuş. Her tarafta çalışma var. Sağlıkçılar sitesi ve Nilüferium AVM.
Evet, buradan bir dönüş yapalım. Gel gel. Gel gel. Biraz önce baktığımız Von Steel. Şuraya da şu tepeye yeşille yeni bir proje yapıyor. Von Steel Concept 12 diye geçiyor şu an tabelalarda. O Mado falan gelecek demiştim. Oranı yapan firma buraya da şu yeşil tepe yapacak. Bayağı manzaralı olacak zannedersem. Evet, gördüğünüz gibi Balkan Mahallesi'nde büyük bir hareketlilik var. Balkan Bulvarı. Yani söylenene göre Bursa'nın yeni merkezi olabilecek nitelikte güzel bir yer haline gelecek. Her tarafta da inşaat var zaten şu an. Alo. Geldik, Balkan Bulvarı'ndayız. Gördüğünüz gibi pek çok inşaat var şu an. Burası da Emir Kooperatif Balkan Evleriymiş. Emir Koop Balkan Evleri diye geçiyor zannedersem burası da. Evet, cadde büyük olacak. Bittiğinde tabii asfaltlandığında, bütün evler bittiğinde asfaltlanacak en son. Güzel bir görüntü olacak. Planlara baktığımız zaman öyle gözüküyor. Evet, bu yolun sonunda göçmen konutlarının olduğu bölgeye geliyorsunuz. Kurtuluş Mahallesi olarak geçiyor.
Evet, hemen hemen bitmiş binalar da var. Şu an inşaat aşamasında veya temeli kazılan binalar da çok fazla. Evet, gayrimenkul danışmanlık satış ofisleri çok fazla sayıda var şu an. Akses, bulvar evleri. Evet, biraz önce bahsettiğim Monstil tepede yeşillik yere ikinci projesini yapacak firma burayı yaptı ilk önce. Gayet güzel oldu. Ortada da bir kafeterya tarzı bir bina var. Oraya da Mado gelecekmiş diye duyduk. Bilmiyoruz, bakacağız. Evet, Monstil otoparkı girişi burası. Güvenlikli bir site. Burası da Monstil. Büyük ihtimalle bu boş araziler kalmaz. 2-3 seneye bir şey.
Evet arkadaşlar, Balkan Bulvarı bu şekilde. Eminim 2-3 seneye bu arazilerden eser kalmaz. Büyük bir insan popülasyonu olur burada. Karşıda zaten görükle göçmen konutlarının olduğu taraf. Şurada futbol sahası var, kulübe kafe falan var zannedersem karşıda. Gördüğünüz gibi bulvarın girişi de böyle. Güzel olacak gibi. Bekleyip göreceğiz. Parası olan alsın buradan daire. Güzel. Hoş bir yer.